Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı bayramlar. Ben sabah bayram namazından geldik. Dedim şu mardinlerimi bir uçurayım. Bunları sökmeye çalışıyoruz. Onlar da öyle gidiyor. Nereye gidiyorsunuz? Gelin. Bunları da sökmeye çalışıyoruz işte. Şu kula sökülüyor. Bak şimdi çıkacak. Şöyle. Bir sökülsünler bakalım. Arap Mardin iyi. Kuş sermiyorum altlarına. Yani iyice şey yapsınlar, bir tane eksik. Nereye gitti? Bir tane Mardin'im yok. Allah Allah. Ha, 1, 2, 3. Evet, bir tane Mardin kaybolmuş gene. 3 tane var. Hangileri burada? Kula. Büyük ihtimalle bir yere attı herhalde. Böyle uçsunlar biraz bakalım. Bunlar da bir 10 dakika duruşuyor işte. Ben videoyu yeni başlattım. Bunlar da bu yeni yeni sökülüyor. Bunu biri yolda yakalamıştı. O kuş. Arap Mardin zaten biliyorsunuz. 3 gün sonra kaçırmıştık. Geri geldi 3 gün sonra. O diğer alttaki de o, şu ortadaki de onun eşi. Ama şu kuş güzel sökülecek. Gezmesinden belli. Bayağı da uzaklaştı, Allah Allah. Gidiyor herhalde. Kafaya tak etti hayvanın. Bakın çok uzaklaştı. Ha, geliyor. O kuş sökülürse ama gerçekten güzel oynar. Ha, niye oraya gidiyorsun?
Evet, kaçan kaçar ya. Arap Mardin'imiz burada. Yok abi burada. Gel. Gel gel gel. Bak İbne Martı. Az daha vuruyordu kuşa. Ha, kovalamaya başladı. Şimdi ıslık çalamıyorum sabahın körü. Uyuyan vardır. Rahatsız etmenin bir anlamı yok. Mardin'imiz hala orada uçuyor. Ha geldi. Ya kızım sen nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Uçlandılar şimdi. Kula piyasada yok. Şu karşıdaki herhalde. Ha evet o bak kalktı. Seninle hesaplaşacağız. Gel. Bak. Ya. Kuşları açın. Oraya inecekler. En azından gelsin buraya insinler. Hey. İlla ineceksin. Kula gene kayboldu. O kuladan da bir cacık olmaz. Ha. O ne yaptı öyle? Gel.
Ha, yeni kuşlarımız var. 4 tane. Böyle nerede birini kaçırdım. Biri şu Arap dolapçı, bunu uçuruyorum. Dün uçurdum. Kaçtı. 1,5 saat sonra falan geri geldi. Bu dönek, yakaladığım dönek. Onu da uçuruyorum. Bir de şurada dolapçı var. Mavi olan. Onu da uçuruyorum. Bu kırmızı da dolapçı. O da uçuyor. Pardon, kırmızı uçmuyor. Şu an kanatları bantlı. O pazar günü falan uçar herhalde. Bu kadar. Şu anda bir şey yok. Yumurtamız falan yok. Dedim belki bir kaçak gelir. Çıkayım çatıya. Şu an rüzgar yok. Hava güzel. Bakalım. Dün bir tane Mardin yakaladım. Ha, o da şu. Yani. Bakayım bu mu? Ha, birbirine çok benziyor. Ha, bu. Kuş sökülüyor. Güzel bir Mardin. Mavi. Güzel kuşlar var ya. Şimdi bu bayramdan sonraki ilk hafta içinden eleyeceğim kuşlar var. Böyle bir 10'a yakın. Belki fazlası da çıkabilir. Şu sete kalkan gidecek. Mardinlerden gidecek. Mardin 4 tane bırakacağım. O Mardinlere bırakırım. Bakacağız duruma göre. Yani dolapçımız gene sete çıktı. Arap dolapçı çok iyi yuvarlıyor kendini. Bir de göğüse dönüyor. Onu iyice alıştırayım. Tek başına attığım zaman videosunu çekip de atarım sizlere. Bir de arkadaşlar bu kanalın ismini değiştirmeyi düşünüyorum. Acaba ne yapsam, yorumlarda belirtirseniz. Yani kafama yatanı böyle güzel olanı yapacağım. Ben zaten bu kanal ismini idarelik koymuştum. Yani kanal açmayacaktım normalde ben. Öyle bir anda açtık. Yani öyle de kaldı. Değiştirmem lazım. Yani Güvercin Tutkun da o kadar iyi bir şey değil bana göre. Yani iyi bir isim değil. Yani siz de kafanızdaki isimleri belirtirseniz yorumlarda benim için makbule geçer. Herkese tekrardan hayırlı bayramlar. Bugünlük bu kadar. Bir şey yok zaten. Öyle ben de beklemedeyim. Kaçak gelirse video çekeceğim. Görüşmek dileğiyle.